Giresun'da etkili olan sel felaketi sebebiyle bazı üreticilerin ağaçlarının söküldüğü ya da dallarının kırıldığı görüldü. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri yağıştan etkilenen bölgelerdeki bahçelerde inceleme başlattı. Piraziz Ziraat Odası Başkanı Ünal Aşık, Aydere Mahallesi'nden altı üreticinin bugün İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne zarar tespiti için başvuruda bulunduğunu söyledi. Mahallede yaklaşık on altı dönüm alanda hasar oluştuğunu belirten Aşık, verim kaybının da beklendiğini dile getirdi. Üreticilerden Bünyamin Öztürk ise dört dönüm fındık bahçesinin zarar gördüğünü ifade etti.
Yağmur gündüz başladı yani yağmaya. Biz de saat e, dört buçuk beş sıraları hava dinmek üzere oldu. Bu mevkiye indik. Dereden su çekilmişti. Bu zaman geldik, bu vaziyetleri gördük yani bu yok aşağı yukarı hepsi belli yani ne olduğu. Fındık bahçeleri hep gitmiş.
Yaşanan sel felaketinin büyüklüğünde bir duruma daha önce bölgede şahit olmadıklarını dile getiren Öztürk, zarar tespiti için İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne başvurduğunu kaydetti. İlçe Tarım Müdürlüğü'nün zarar tespit çalışmalarını başlattığı bildirildi.